Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün basit eşitsizlikler ve mutlak değer konusunu beraber işleyeceğiz. Böylelikle konuları örnek veriyorum sınavdan 1-2 gün önce bitirirsek karışık soru veyahut da problemler konularından karışık olacak şekilde soru çözümü yapmaya vaktimiz kalabilir. Böylelikle problemler konusunu da halletmiş oluruz. Hem bu konular hem de problemi dahil edersek 30 tane matematik sorusunun 3'ü geometri, 27 sorunun yaklaşık olarak 25 ya da 24 tanesinden böyle iyi sonuçlar yapabilecek duruma geliriz diye tahmin ediyorum inşallah. Şimdi arkadaşlar öncelikle dediğimiz gibi kağıt kaleminiz var. Not tutacağınız yerler olacak. PDF'ini artık yapmayı öğrendim. PDF'ini de açıklamalar kısmında ya da yorumlar kısmında bakarsanız paylaşıyorum. Sorular böyle, yani soruların çözülmemiş, sayfanın bomboş olan şu anki halini PDF olarak bulabilirsiniz. Onu da hallettik, öğrendik bir şekilde. Şimdi bir de son olarak arkadaşlar ne diyelim? Videoları güzel bir şekilde izliyorsunuzdur, anlıyorsunuzdur inşallah. Yorumlarda anlamadığınız kısımları belirtebilirsiniz. Dünkü verdiğim ödev sorularının çözümü de kanalda ayrı olacak. Onlar için dedim sizlerin ekstra süresini almayayım bu video içerisinde. Kanalda diğer videoyu da ulaşmış, yani görmüş olursunuz. Soru çözümlerini eğer baktı yani yaptınız, tamam buldunuz sonucu, sıkıntı yok, izlemeyebilirsiniz. Eğer çözemediyseniz orada çözeceğim, haberiniz olsun. Son olarak da hocam yeter başlayalım dediğinizi duyar gibiyim. Bunu da söyleyeyim, başlayalım arkadaşlar. Videoya beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Emeğin karşılığı olarak istiyorum. Bir beğeni sizi yormaz ama bana çok büyük destek sağlar. Öyle düşünebilirsiniz. Sizin için çok basit olan o beğeni tuşuna basma hareketi bizim kanalımızın büyümesi konusunda çok büyük bir öneme sahip. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın, basit eşitsizlikler. Kısaca nedir işte? Hocam hep şu gördüğümüz işte 3 var. Bir tane şöyle bir sembol var. Bir de yanında işte x oluyor. Veyahut da şu an x'i görmesek işte ne olsun? 4 olsun. Doğru mudur? Evet. Şimdi 3 büyüktür 4 dediğimiz ifade bir eşit ne oluyor? Eşitsizlik oluyor. Ama şimdi şöyle düşünün. Mesela nereden geliyor? Şöyle yazsam ben 3 eşittir 3 desem bak bu eşitlik. Ama ve lakin hocam ben burayı sildim. Ondan sonra buraya örnek veriyorum 5 yazdım. Şimdi bu böyle oldu mu? Hayır. Neden? Çünkü hocam benim bildiğim kadarıyla 3 5'e eşit değil diyeceksiniz. Aynen öyle. İşte eşitsizlikler buradan geliyor. 3 ile 5 arasında nasıl bir ilişki kurabilirsin? Dersin ki hocam 3 5'ten küçük ya da 5 3'ten büyük dersin. Şimdi burada bizim ağzımızın açık olan kısmı büyük olan kısımdır. Burada ağzımızın kapalı, yani şuradaki birleşme kısmı ise küçük olan kısımdır. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi siz burada ağzınız bu kadar açıkken mi büyük bir lokma yersiniz? Yoksa şu kadar kapalıyken mi büyük bir lokma yersiniz? Oradan büyük küçük muhabbetini rahat bir şekilde kafanızda oturtabilirsiniz. Onun dışında sembol olarak arkadaşlar şu şekilde altı çizili olduğunda bu büyüktür ya da büyük eşittir. Ya da şöyle olduğunda küçüktür ya da küçük eşittir denilebilir. Ama bu her zaman küçük eşittir, bu her zaman büyük eşittir diyemezsiniz. Örnek veriyorum, buraya 2 yazarsınız, buraya 3 yazarsınız. Şu anlık olmaz da.
Ya da şöyle dersiniz. Şunları karalayalım. Buraya x yazarsınız. Şimdi dersin ki x 2'den büyük eşittir. Yani x 2 de olabilir, 2'den büyük de olabilir. Ama 2'nin tarafından söylersen 2x'e eşit olabilir ama 2x'ten küçük olabilir. Tamam. O yüzden bu taraf her zaman büyük eşit taraf, yani şu şekilde her zaman küçük eşittir söyleyemeyiz. Sayıya baktığınız yönden önemlidir bu söylediğiniz. Sağdan bakarsan sola göre yorum yapacaksın, soldan bakarsan sağa göre. Burada demek istediğim az çok anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Hocam basit eşitsizlikler konusunda dikkat etmemiz gereken noktalar nedir örnek veriyorum. Şimdi bir tane bir eşitsizlik alalım. 4 küçüktür 5'tir. Doğru mu? Evet arkadaşlar. Şimdi ben taraf tarafa örnek veriyorum. Her iki tarafa da 2 ekledim. Ne oldu hocam? Burası 6. Burası ne oldu? 8. Şimdi yine ne oldu? Eşitlik bu tarafa, yani büyük işareti bu tarafa bakıyor. Doğru mu? Evet. Çünkü 8 6'dan büyük. Demek ki ben taraf tarafa bir sayı eklediğimde sonuç değişmezmiş. Not alın. Eşitsizlikte her iki tarafa aynı sayıyı eklersek sonuç değişmez. Ya da eşitsizliğin her iki tarafını aynı sayıyla toplarsak sonuç değişmez. Tamam. Notunuzu aldınız. Şimdi yine 4-5 örneğinden gidelim. Hocam her iki taraftan 2 çıkarsam burası 2 olur. Burası kaç olur? 3. Yine ne oldu hocam? 3 2'den büyük, eşitsizliğin yönü değişmedi. O zaman şimdi aynı not. Hocam bir eşitsizlikte her iki taraftan aynı sayıyı çıkarırsam eşitsizlik değişmez. Bakın pozitifte çıkarabilirsiniz, negatifte çıkarabilirsiniz. Sıkıntı yok. Tamam mı? Geldim. Şuraya bir CTRL-Z yapalım. Tamam, bunu silmeyelim. Çünkü örnek veriyoruz. Şimdi 4-5 örneğinde arkadaşlar her iki tarafı ben 3 ile çarpayım. Hocam 4'ü 3 ile çarparsak 12 olur. 5'i 3 ile çarparsam 15 olur. Ne oldu? Büyük olan kısım 15'e bakacak. O zaman eşitsizliğimizin yönü değişti mi? Hayır. O zaman bir de şey yapalım. Kaça bölelim? Mesela her iki tarafı kaça bölelim? 2'ye bölelim. Tamam hocam. 4 bölü 2 nedir? 2. 5 bölü 2 5 liramız var. 2 kişi paylaştık. 2,5. Yine eşitsizliğin yönü değişti mi? Hayır. O zaman şöyle bir şey. Bir eşitsizlikte eşitsizliğin her iki tarafı pozitif bir sayıya bölünüp ya da çarpılırsa eşitsizlik yön değişmez. Oradaki pozitif olanı fosforlu kalemle belirtmeniz gerekiyor. Geldik son duruma. Örnek veriyorum. Ben dedim ki eksi 2 ile çarpayım. Eksi 2 ile çarparsak eksi 8. Eksi 2 ile çarparsam eksi 10. Peki eksilerde şimdi sayı büyüdükçe muhabbeti değil, sayı küçüldükçe muhabbetine de girmeyin. Şimdi bizim sayı doğrumuz böyleydi. Doğru mu? Evet. Sayı doğrusunda ben size hep demiştim ki sağa doğru giderseniz sayılar büyür. Şimdi bakalım hocam eksi 8 burada, eksi 10 burada. Hangisi en sağda? Eksi 8. O zaman eksi 8 eksi 10'dan daha büyük. Negatif sayılarda büyüklük küçüklüğü karıştırıyorsanız sayı doğrusunu aklınıza getirin. Bu şekilde hem karıştırmazsınız. Şimdi baktım normalde hocam eşitlik. İşte ne tarafı diyelim? Ekrana doğru konuşursak sağ tarafa bakıyordu büyük olan kısım. Burada büyük olan kısım ne oldu? Sol tarafa baktı. O zaman eşitsizliğin yönü değişti mi? Evet. Şimdi notumuzu alıyoruz. Bir eşitsizlikte eşitsizliğin her iki tarafı negatif sayıyla çarpılır ya da bölünürse eşitsizlik yön değiştirir. Oradaki negatif ve yön değiştirir kelimelerini fosforlu kalemle belirtiniz arkadaşlar. Tamam hocam, belirttik dediğinizi <laughs> duyar gibiyim. O zaman biz yavaştan sorulara geçelim. <clears throat> Bir de boğazıma ağrı girdi. Hiç iyi değil, inşallah hasta olmam. Şimdi arkadaşlar bakın. Bize diyor ki eşitsizliğini sağlayan tam sayı değerleri kaç tanedir? Şöyle biraz da ekrana büyütelim. Rahat bir şekilde çözüm yapalım hızlı hızlı. Şimdi öncelikle ben eşitsizliğini sağlayan tam sayı değerleri. Şimdi hocam 5 zaten var, 2 belli, 3 belli. O zaman A için konuşuyordur bu adam. Şimdi bizim A'mızın altında 1 bölü 2 var. Ben bundan kurtulmak istiyorsam eşitsizliğin her tarafını 2 ile çarpıyorum. Tamam mı güzel kardeşim? Çarpma hocam. 5 çarpı 2 kaç? 10. Şimdi 2 nasıl bir sayı? Pozitif. Pozitifte yön değişme vardı. Yön değiştirme var mıydı? Hayır. O zaman dikkat et. 2 ile A bölü 2'yi çarparsam şuradaki 2 gidiyor. Doğru mu? A kaldı. Hocam 3 kere 2 nedir? 6. Şimdi bak dahillik var mı? Yok hocam. Altında bir çizgi, şöyle bir çizgi var mı? Hayır. Yoksa o zaman şunu söylememiz gerekiyor. Ben neymişim? 6'dan büyükmüşüm. A dedim. Tamam mıdır? Yanına bir ok açtım. A'nın alabileceği değerler. Hocam 7 olabilir. 8 olabilir. 9 olabilir. 10 olabilir mi? Hocam onda dahillik yok. Evet, o zaman 10 olamaz. Kaç tanedir diyor. 7, 8, 9. Toplam kaç tane? 3 tane. O zaman cevap ne oldu? B seçeneği. Geldim hemen numara yazmamışım bu soruya. İkinci soruya. Şimdi demiş ki arkadaşlar A 10'dan büyük, B 12'den büyük olduğuna göre A artı B'nin tam sayı değeri en az kaçtır? Şimdi bak A 10'dan büyük demiş ama tam sayı demiş mi? Dememiş. Hocam sen mesela ben 11 dedim. Ben de diyorum ki soruda adam bize A artı B'nin tam sayı değerini demiş. Yani toplamının tam sayı değeri. A ile B tam sayı dememiş. Sen 11 alırsın. Ben dedim ki belki A sayısı 10.1. Bu da sonuç olarak 10'dan büyük değil mi? Evet bak. İşte düşün, bunları düşünmediğimiz için yanlış yapıyoruz. O zaman diyoruz ki biz işi garantiye alalım. Ne yapalım? Taraf tarafa toplayalım. Taraf tarafa topladığınızda eşitlikler aynı yöne bakıyorsa sıkıntı yok. Büyük olan kısım ekranın soluna, büyük olan kısım ekranın soluna hocam sıkıntı değil. Topladım taraf tarafa A ile B'yi bir işleme yani en fazla bu şekilde toplayabiliriz. Hani A ile B 2A etmez. O yüzden bu şekilde bıraktım. Hocam eşitsizlik yine bu şekilde tamam. 10'dan 12 topladım. Kaç eder? 22. Şimdi işte bak tam sayı değeri diyor. Hocam 20, toplam şimdi 22'den büyük. Örnek veriyorum tam sayı demese 22.1 derdim ama tam sayı dediği için 22'den büyük bir sonraki tam sayı 23. O zaman cevabım ne olmalı? D seçeneği olmalı dersiniz. Tamam. Geldim hemen bir sonraki soruya. Şimdi arkadaşlar şurada da şunu söyleyeyim. Aklımda kalmasın. Örnek veriyorum hocam biz böyle bir işaretle şuradaki dahil işaretini toplarsak sonuç ne olur? Dahil olmaz. Eğer sonucu mesela daha burada zaten hocam dahillik yok dersin. Çok güzel. Dahillik olması için her ikisinde de dahillik işaretinin olması lazım. Yani her ikisinin altı çizik olacak. Tamam. Böyle olursa altı çizik olur. Tamam. Şurayı bir not alın isterseniz. Ya da şöyle dersin. Dahillik olması için her ikisinin dahil olması lazım dersen de tamamdır. Tamam. Şimdi geldim bu soruya. Hocam hemen her iki tarafı kaçla çarpalım? 3 ile çarpalım. Tamam. Neden? Şuradaki paydadaki 3'ten kurtulalım. 3 ile çarparsak bak 3'ü ne yapıyoruz? İçeri dağıtıyoruz. 3 çarpı x, 3 çarpı x, 3x. Arada bir eksi var. 3 çarpı 4 kaç? 12. Karşıda ne var hocam? X. Tamam. Çok güzel. Hocam biz bunu denklem gibi düşünebilir miyiz? Düşünebilirsin. Yanlış bir hareket yok. Ne yaparsın hocam? Bu x'i ben öbür tarafa attım. Ne oldu? Artı iken eksi oldu. Doğru mudur? Evet. Hocam 12'yi de öbür tarafa atayım. Burada x'ler var çünkü. 12'nin işareti neydi? Eksi. Sağ tarafa attım. Ne oldu? Artı.
Ya da o muhabbet şuradan gelir bak. Buradan sonra zaten işleme devam ederiz. Sıkıntı yok. Şimdi ben ne yapıyorum? Diyorum ki buradaki x sola geçtiğinde eksi x olur. Doğru mu? Bunun mantığı şuradan gelir bak. Biz her iki tarafı eksi x de toplarız. Tamam mı? Eksi x'e toplayınca zaten bunlar gidiyor. Otomatikman bak şuradaki yazılış eksi x 3x. Önce 3x yazarsın. Eksi 2, eksi x'i de yanına yazdığında zaten aynı ifade geliyor. Tamam. O hani hocam işte neden öbür tarafa geçtiğinde işaret değiştiriyoruz mantığı buradan gelir. O zaman işleme devam ettim. 3x'ten x çıktı. Ne oldu? 2 tane x oldu. 2x kaçmış? 12. Her tarafı 2'ye bölebilir miyiz hocam? Bölebilirsin denklemlerde olduğu gibi. X dedim 12 bölü 2'den 6. Sağlayan doğal sayıların değeri. Hocam x 0 olabilir, 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir, 6 olabilir mi? Hayır. Bunları toplayalım. Hocam 5, şöyle 10, 14, 15. Yani A seçeneği olur. Tamam. Geçtik hemen dördüncü sorumuza. Şimdi şuradaki bilgiyi atlamayalım. Bakın arkadaşlar şöyle bir bilgi vermiş. Hocam x 0 ile 1 arasında, aşağıda da A, B ve C x türünden bizden sıralama istiyor. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? 0, 1, x nedir? Daha doğrusu x 0 ile 1 arasında, doğru mu? Evet. Hocam benim aklıma vallahi bir tek şu an 1 bölü 2 geliyor dersin. Sıkıntı yok. Verebilirsin. X dediğimiz ifade bizim için şu an 1 bölü 2 olsun. Hocam böyle değer versek yanlış olur mu? Hayır. Neden? Çünkü sen A içinde x'e 1 bölü 2 dedin. B içinde x benim için 1 bölü 2. C'de de sen x'i 1 bölü 2 alırsan sıkıntı yok. Neden? Hepsinde eşit. X'e eşit değer verdin. Tamam. Yani örnek veriyorum. A'da x'e 1 bölü 2 de C'de gidip 2 vermedin ki. Her ikisinde de x'e 1 bölü 2 verdin. Tamam o zaman. A eşittir dedim. 1 bölü 2'nin küpü nedir arkadaşlar? 3 tane 1 bölü 2'nin çarpımı değil mi? Aklından hesaplayamadın. Geçer bu şekilde çarparsın. Bunun sonucunu da bulabilirsin. Böyle de yapabilirsin. O zaman ne olur buradan? Çarptığın zaman dikkat edersen 1 bölü 8 gelir. Hocam ben B'ye geldim. B eşittir dedim. Bak B'yi şurada yazacağım. B nedir? 1 bölü 1 bölü 2 yani x bu değil mi? Evet. Biz böyle olduğunda rasyonel sayılarda gördük. 1 bizim için neydi? Birinci ifade. 1'i yazdım. 1 bölü 2 ikinci ifadeydi. Ters çevirip çarptım. 2 bölü 1. Hocam 1'in altında bir şey yazmıyor. Olabilir. Gizli 1 dersin. Bunun sonucu da ne gelir? Buradan otomatik 2. Hocam C nedir? X'in karesi diyor. X 1 bölü 2 idi. O zaman 1 bölü 2'den kaç tane çarpıyor? 2 tane. Doğru mu? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 nedir? 1 bölü 4. Hocam sıralama yapabiliriz. B en büyük gibi duruyor. Baktım okların yönü sağ tarafa doğru ya. Ben de ona göre sıralıyorum. Önce büyüğü yazdım. Ondan sonra 1 bölü 4 mü büyük, 1 bölü 8 mi? Şöyle düşün. Elinde 1 liran var. 8 kişi paylaşıyorsun. Elinde 1 lira var. 4 kişi paylaşıyorsun. Hocam 4 kişi paylaşsak daha çok olur. Aynen öyle. O zaman en son ne gelir? A gelir. Yani A, C, B. Hangi seçenekte var? D seçeneği işaretledik, geçtik. Anlaşılır oluyordur diye inşallah tahmin ediyorum. Devam edelim. Süreyi ufak bir kontrol edeyim arkadaşlar. Güzel. Şimdi x ve y nedir? Tam sayı. Bak işte hocam. Hocam tam sayı demiş. Aynen. Şimdi istersen değer verebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Demiş ki x artı y'ni ben neyi istiyorum arkadaşlar? Bakın hocam bize demiş ki adam toplamın en çok olmasını istiyor. Onu bir tık geri aldım. Benim gözümü ağrıttı çünkü. Şimdi toplamın en çok olmasını istiyorsam hocam. Tamam. O zaman x'e y'ye en büyük değeri veririm. Aynen. X'e mesela burada ne verebilirsin? Hocam x'e baktım 7 dahil değil. Baktım şöyle bir çizgi yok. 7 dahil değilse o zaman x hocam en büyük 6 veririm abi. Doğru.
Y'ye geldim hocam. Şimdi Y'ye geldim hocam. Bak dikkat et. Bu sefer yönü değiştirmiş. Yani demiş ki adam ben bu tarafa doğru bakacak şekilde yazıyorum. Burada nedir? Bu tarafa doğru bakıyordu. Büyük ağızlar. Tamam olabilir. Sıkıntı yok deriz. Hocam eksi 5'ten büyükmüş. 1'den küçükmüş. Ama 1'de ne var? Dikkat ettim hocam. Bir altta çizgi var. Dahillik var. O zaman ben Y'ye de maksimum 1 derim. Çok güzel. O zaman x artı y'nin toplamı kaçtır? 1 artı 7, 1 6 6'dan 7'dir. İşaretledim geçtim. Sıkıntı yok. Geldim. 6. soruya. Bu da son sorumuz arkadaşlar. Eşitsizlikler ile ilgili. Şimdi hocam bize demiş ki bu adam K bir gerçel sayı. Oo hocam K'ya bir gerçel sayı demiş. Yani bize burada K'ya bir gerçel sayı dediyse biz dikkat edeceğiz. Çünkü bir tam sayı değil. Bize hocam K'nın aralığını burada vermiş. Buna göre 3K'nın alabileceği neyi sormuş? En küçük tam sayı değeri. Tamam. Hocam o zaman ben ne yapayım? Bak burada başında 3 var ya. Gidip şuradaki eşitliği ben 3 ile çarpayım. Hocam 4'ten 3, şimdi 3 pozitif mi negatif mi? Pozitif. Yön değiştirir mi? Yok. O zaman yazabiliriz aynen. 4 kere 3 nedir hocam? 12. Hocam K ile 3'ü çarptım ne oldu? 3 tane K oldu. Hocam 3'ten 13'ü çarptım 39 geldi maşallah. Olabilir tamam. Şimdi biz 3K elde ettik mi? Elde ettik hocam. Buna göre 3K'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri. En küçük 12 olabilir mi? Hayır, dahillik yok. O zaman alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? 13. En büyük nedir? 38. Bitti. Şimdi eşitsizlikler bu kadardı arkadaşlar. Mutlak değer konusuna gelelim. Yorulduysan videoyu durdur. Bir şöyle bir turla gel. Ondan sonra devam ettir. Yorulmadıysan devam edelim. Hiç sıkıntı yok. Böyle yıpratmadan konuları, böyle zorlaştırmadan arkadaşlar olabildiğince basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şimdi mutlak değerde arkadaşlar bakın hocam biz şunu biliyoruz. Eksi 2 varsa hocam 2 diye çıkar. 2 varsa 2 diye çıkar. Aynen mutlak değerin sonucu ne? Hep pozitif. Bak bu çok güzel. Ben bu bilgiyi bile bilmeniz hani benim için yeterli. Ama şöyle bir şey var bak güzel kardeşim. Bir tık sorgulamıyoruz. Şimdi hocam 2 2 diye çıkıyor. Sıkıntı yok da. Eksi 2 neden 2 diye çıkıyor yani? Bak eksi 2 şöyle çıkıyor aslında. Mutlak değer içinde hocam eksi 2 var. Şöyle hatta kalemi siyah alalım. Siyah daha kalın yazıyor. Heh. Hocam mutlak değerin içinde eksi 2 var. Şimdi adam diyor ki kardeş diyor bak ben mutlak değerim. Benim sonucum pozitif olmak zorunda. Şimdi şöyle düşün. Çok basit düşüneceğiz. Hocam benim elimde negatif bir sayı var. Ben bunu pozitif yapmak istiyorum. Neyle çarparsın? Sayı düşünme. Eksi işaretli bir şeyi sen neyle çarparsan artı olurdu. Hocam eksi türler aynı olacak. Eksiyle çarparım. Evet. O yüzden mesela biz bunu dışarı çıkardığımızda şöyle çıkarıyoruz aslında. Eksi çarpı eksi 2. Şurada yazmıyorsam çarpı. Burada kafan karışmasın. Yani şöyle burada kafan karışmasın. Hocam sayı yok. Sayı olmasın kardeşim. Bu işaret mi? Evet. Yanında işaret var mı? O zaman işaretleri çarp. Mühim değil. Hocam eksiyle eksi çarptım. Türler aynı. Artı oldu. O zaman cevap ne oldu? Artı 2. E şimdi sen zaten yazdığında bak artı 2 olduğu için hiç artı 2'yi belirtiyor musun artı diye? Yok hocam zaten 2 pozitif yani. Önünde artı var. Yazmasalar da ben biliyorum. İşte o yüzden mutlak değerin içindeki negatif sayı 2 diye çıkıyor. Ama bu 2 diye çıkmasının temel mantığı şu. Biz eksiyle çarpıyoruz. Tamam mı? Bak bunu anladın. Şimdi mesela biz o yüzden şunu diyorum. Örnek veriyorum bak. A diyorum ki kardeşim eksi 1. Tamam mı? Evet. Tamam hocam. Sonra diyorum ki mutlak değerin içine ben A yazıyorum. Evet. Bana diyorlar ki A diye çıkar. Şimdi tamam bak. A diye yazdık. A diye çıktı da. A'yı git yerine yaz. Hocam A'yı sildim. A'nın sonucu kaçtı? Bak sol tarafta var zaten. Eksi 1. Hocam o zaman mutlak değerin sonucu eksi 1. Olabilir mi? Olamaz işte. O zaman ne yapacaksın? Hocam eksiyle çarpacağım. Bak işte eksi A.
Şimdi bunu yapınca da şöyle oluyor. Hocam diyor ki mutlak değerin sonucu negatif olmuyordu. Burada a yazmışım, eksi a diye çıkmış. Ama sen buraya bakmadın ki. Bak a negatifti. Ben mutlak değerin sonucu senin dediğin gibi pozitif çıksın diye a'nın başına daha doğrusu bir eksi yazdım. Eksi çarpı eksi 1'den artıya dönüştü. Tamam. Burayı anladıysanız arkadaşlar bakın şuradaki kırmızı ile boldladım yani belirttiğim yeri anladıysanız mutlak değer konusu sizin için bitmiştir. Her türlü yaparsınız. Tamam mı? Hocam o zaman sorular. Gel geçelim bak. Hocam bize demiş ki x büyüktür 1. Şimdi x 1'den büyükse risk almayalım hocam. Ben 1.1 diyebilir miyim? Vallahi dersin, sıkıntı yok. Yazdım bak. O zaman şöyle yazalım. Mesela 1 eksi x'e ne dedik? 1.1. Doğru mu? Evet hocam. Ondan sonra kapattım bak. Şöyle artı mutlak değer içinde 1.1. Şöyle x'e verdiğim değeri yeşille belirteyim daha rahat olsun. Hem renk değiştirmem. Burada ben x'e kaç verdim? 1.1. Tamam. Hocam şimdi şuraya girmeyelim sol tarafa. Hemen şurada artı dedim. Hocam bu 1.1 diye çıktı. Tamam. Şimdi işte ama bak 1.1 diye çıktı ya. 1.1 yazma. Demek ki bu aynen çıkıyormuş. Pozitif hiç o zaman burada neydi? X'ti x diye çıkar. Neden? Çünkü şıklara bak 1.1'li mi? Hayır. Biz neden peki 1.1 verdik? Hocam x dışarı nasıl çıkıyor onu rahat görelim diye. Anladın mı bak? Önemli olan burada şey. Buradaki sayı verme mantığın. Bakıyorsun dışarı nasıl çıkıyor? Eksi ile mi? Artı ile mi? Tamam mı? Hocam ben baktım 1.1 yani pozitif, o zaman aynen çıkacak. Tamam, 1.1 yazma. Demek ki aynen çıkacak. X'ten x. Tamam mı? Geldim hocam şurasına bakarım. O zaman bu hocam eksi 0.1 yani içerisi negatif. Negatif bir sayı dışarı nasıl çıkıyordu? Eksiyle çarparak. O zaman bitti bak. Eksi koy. Sonra git ifadeyi yaz. 1 eksi x. Kardeş ben senin nasıl çıkacağını buldum. Gidip seni yazıyorum şimdi. Ondan sonra zaten işleme geçeceğim. Dediğim gibi sayı verme mantığı dışarı nasıl çıkacağını rahat görelim diye. Rahat görelim diye bakın. Ondan sonra dışarı artıyla mı çıkıyor? Aynen mi çıkıyor? O zaman bitti. Git ifadeyi yaz. Hocam dışarı eksi yani içerisi eksi olduğu için eksiyle çarpmam gerekiyor ki mutlak değerin sonucu pozitif olsun. O zaman dışarı nasıl çıkıyor? Eksiyle çarpacağım. Eksi yaz, git ifadeyi yaz. Tamam. Buraya kadar anladıysan tamam. Hocam eksiyle çarptım. Şurayı bak şu an şuradayız bu arada. Tamam. Geldim hocam eksiyle çarpıyorum. Eksi 1 artı x bir tane de artı x var. Hocam toplarsam sanırsam 2x eksi 1. Baktım hangi şıkta var? A'da. O zaman A'yı işaretledim geçtim. Tamam mı? Geldim şimdi 8. soruya. Dedim 8'de bir değer olması lazım. Süreye bir baktım arkadaşlar. Tamam. Şimdi x eşittir kaçmış bak. Adam demiş ki kardeş sen değer verme ben sana vereyim direkt değeri. X eksi 3. Hocam eksi 3 ise tamam. Geldim bak şimdi yazıyorum. X gördüğüm yere eksi 3 yazayım. Eksi 3. Hocam başında eksi var. Şimdi bak böyle olunca nasıl düşünecektin? Hatırlıyor musun? Bak teklik çiftlikte sayılar konusunda ilk kampın ilk konusunda hatırlarsan bir bilgi vermiştim. Dedim böyle olduğunda sen parantez içindeymiş gibi düşünüp öyle yorum yapacaksın. Hocam parantezin dışı pozitif. Dışı pozitifse sen neydin? Kardeş artı diye çıkıyordun.
Hocam parantezin üstündeki, daha doğrusu şöyle, parantezin üstündeki ne? Çift sayı. Çiftse pozitif. Eğer tek sayıysa neydi? Ben neysem oyum. Eksiysem eksi, artıysam artı. Baktık hocam çift sayı o zaman artı diye çıkacak. 3'ün karesi nedir? 9. Tamam. Hocam siz peki artı yazmadınız. Artı yazmadım çünkü ben buradaki işlemin eksisini koydum. Tamam. Burası ne oluyor? Şöyle olmuyor mu? Eksi artı 9. 9'un işareti artı. Ama bu işlem olarak eksi. Aradaki eksi. Buradaki eksiyi dağıtınca da eksi 9 oluyor. Tamam. Orayı yakaladın, gördün. Görmediysen de yorumlarda yazabilirsin. Hiç sıkıntı değil. Hocam sonra gittim eksi koydum. Şuradaki eksiyi koydum. Mutlak değerin içinde ne varmış? Eksi 3, eksi 3'ü yazdım. Geldim. Şimdi mutlak değerin sonucu bak. Hocam buraya baktım. Eksi 12. Nasıl çıkıyordu? Eksiyle çarptık gibi düşünüyorduk. Yani 12. Tamam. Eksi. Hocam bu 3 vardı. Pozitif diye çıkıyordu. Artı 3. Başındaki eksi şuradan geliyor. Bu işlemin eksisi. Çıkarma işleminin eksisi. Hocam 12 eksi 3 nedir? 9. Hocam cevap 9 zaten. Aynen. Bu kadar basit. Bitti. Tamam. 9. Heh. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle yeterli sanırsam. Şunu güzelce bir 3 numaraya çekelim, 10 numarası. Şimdi bakın x eksi 2 varmış. Bunun sonucu kaçmış? 11. Şimdi ben diyorum ki CTRL Z yaptım. Geri küçültmem lazım. Ben diyorum ki arkadaşlar buranın sonucu 11 olabilir değil mi? Şöyle düşün. Mutlak değer içinde 11 olsa sonuç dışarı nasıl çıkacaktı? 11. Ama şöyle de bir şey olabilir. Mutlak değer içinde eksi 11 de olabilir. Bunun sonucu nedir? Mutlak değer içinde eksi 11 de olsa sonuç nedir? Pozitif, yani 11. Hocam demek ki yani o sonucu 11 olan iki tane mutlak değer varmış. Biri normal 11, pozitif 11, biri de eksi 11. Ben diyorum ki şimdi x eksi 2 11'e mi eşit? Yoksa x eksi 2 eksi 11'e mi eşit? Hocam bilmiyoruz. Ne yapacağız? Bak adam sana zaten o yüzden demiş x değerlerini toplama. Kardeş diyor x bir tane değer almayabilir. X birden fazla değer alabilir. İki tane değer de alabilir. Çünkü niye? Bir yerde 11'e eşitleyeceğiz. Bir yerde eksi 11'e eşitleyeceğiz. O zaman bir yerde x. Mesela burada eksi 11 eşitler, daha doğrusu 11 eşitlersek eksi 2 öbür tarafa geçti. Ne oldu? Artı 2. 11 ile 2'yi topladım 13. Doğru mu? Sol taraftan 13 geldi. Buradan ne gelir hocam? Eksi 11. Eksi 2 nasıl geçti? Artı 2. Bunun sonucu nedir? 11 lira borcumuz var. 2 lira 8, 9 lira. Borç hiç pozitif olur mu? Hayır. Negatif. Eksi 9. Hocam bak bir x'imizin bir değeri 13 geldi. Bir değerimiz eksi 9. Ha, olabilir böyle. Mutlak değerde bunu unutmayacağız. Peki hocam x'imizin değerleri bu. Adam bize ne diyor? Topla. O zaman ne yapıyoruz? 13 artı eksi 9. Bunun sonucu nedir? Hocam artı ile eksinin çarpımı işaretler farklıysa negatif de aynı tür değil. O zaman 13'ten 9 çıktı. Cevap ne oldu? Bursa değil, Ceyhan. Ceyhan işareti Bursa diyecek. Evet. Anlaşıldı inşallah. Geldim arkadaşlar bu soruya. Bir yer anlatmadım gibi hissediyorum. Ben dün devirli sayıları anlattım değil mi arkadaşlar? Evet anlattım. Son dakika anlatıp ödev vermiştim. Ödevleri de çözeceğim. Sıkıntı yok. Onları ayrı video olarak çözüp atacağım bugün. Şimdi hocam iki tane mutlak değer var. Sonucu 0. Tamam. Bak mutlak değer hocam örnek verdim. Eksi 2 nasıl çıkıyordu? 2. Hatırlarsan neden? Eksiyle çarpıyorduk hocam. Tamam. 2 nasıl çıkıyordu? 2. Tamam. Hiç mutlak değerin sonucu negatif olabilir mi peki? Hocam şu şekilde hani a vardı, biz bunun başına eksi a. Ama sonuç olarak a'yı eksi a yapmamızın sebebi a negatif bir sayıydı. O zaman mutlak değerin sonucu tamam pozitifti. Bunu anladık.
Yani sayı olarak da pozitifti. Tamam. Peki mutlak değerin sonucu 0 olabilir mi? Hocam 0 ise 0 diye çıkar yani. Mutlak değer işaret belirtir. Sayının değeriyle bir şey yapmaz. Oynamaz yani sayının değeriyle. Tamam mı? Tamam hocam. E peki iki tane mutlak değerin sonucu pozitif. Yani pozitif diyorum daha doğrusu 0. Hocam mesela burası 1 olsa burası 2 olsa 0 olmaz. E 0 olması için ya biri eksi 2 diğeri artı 2 olacak. Yani peki mutlak değerin sonucu negatif olmuyor. Hocam o zaman burası 0 olacak. Yanındaki de 0 olacak mutlak değerin sonucu ki sonuç 0 gelsin. Başka ihtimal kalmadı. E doğru zaten başka bir ihtimal yok. O zaman dedim ki m artı 1'i kaça eşitliyorum? 0'a. Hocam m'i yalnız bıraktık. Artı 1 karşıya geçti eksi 1. Olabilir mi? Olur. Hocam n eksi 7 kaça eşitledik? Bunu da 0'a. Ne yapalım? N o zaman kaç oldu? Eksi 7 öbür tarafa geçti 7. M'i bulduk, n'i bulduk. Diyor ki m çarpı n. Burada ne diyor? Çarp. Eksi 1 ile 7'yi çarptım. Artı dedim. Bu sefer ne diyor? Hocam eksi 1'in karesi. Nasıl alıyorduk? Parantez var mı yok mu burada? Parantez vardı hocam. Öyle düşünüyorduk. Çok güzel. Tamam. Şimdi bu işlemin sonucunu hesaplayacağız. Eksi 1 ile 7'yi çarparsak ne olur? Eksi 7. Artı eksi 1'in bak. Hocam sayı nedir? Çift. Çiftse neydi? Pozitifsin sen kardeş. Eğer ben tek sayı olsaydım işaretin neyse oydu. Neysen oydun. Ama sen çiftsen benim sözümü dinleyeceksin. Pozitif çıkacaksın. O zaman pozitif. Eksi 1'den 7 oldu. Toplayacağız. Hocam 7 lira borcumuz vardı. Bunu da şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar bakın. Şimdi birinin işareti eksi birinin işareti artı ya. Öncelikle şuna karar verin. İşaretleri kapat. 7 mi büyük 1 mi? 7 büyük. O zaman 7'nin işareti. 7'nin sözü geçer. O zaman 7'nin işaretini alırız eksi. Ondan sonra sayıları birbirinden çıkar. 7'den 1 çıktı kaç? 6. Cevap ne oldu? Eksi 6. Böyle de yapabilirsin. Benim dediğim gibi de yapabilirsin. Yani 7 lira borcum var. 1 lirasını ödedin. O zaman 6 lirası kalır. Borç hiç pozitif olur mu? Hayır hocam. O zaman cevap ne oldu? Eksi 6. Geldi. Arkadaşlar bir konuşamıyorum. Benim odam şu an müsait değil. O yüzden ben de bizim evin salonunda çekiyorum videoyu. Bu bilgiyi paylaşıyorum. Çünkü salon inanılmaz sıcak. Kapıyı da kapattım ses gelmesin diye sizlere. Yanıma su da almadım. Sıcaktan dolayı terliyorum. Terimi sildiğim için de çok konuşamıyorum maalesef. Özür dileyerekten. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben daha demin şimdi eşitsizlikleri gördük. Aynen bu videoda gördük. Şimdi o zaman bakın burada yorum yapalım güzel kardeşim. Burada yorum yapalım. Şimdi hocam ben baktım. Ya mutlak değer var. Tamam. Ama şöyle bir şey biliyorum zaten. Hocam ben mutlak değerin için örnek veriyorum. Eksi 5 yazsam sonuç pozitif geliyor. Mutlak değerin sonucu hep pozitif hocam. Yani içine negatif örnek veriyorum. Ben gidip 1000 de yazsam nasıl çıkarıyordu? Eksiyle çarpıyordu ama sonuç olarak 1000 diye çıkarıyordu. Doğru mu? Evet. Hocam mutlak değerin içine zaten pozitif yazsam pozitif diye çıkarır. 0 yazsam 0 diye çıkarır. İstersen ben eksi 900 milyon yazayım. Bana 900 milyon diye çıkaracak. Yani mutlak değerin sonucu bir kere her zaman pozitif. En kötü 0 gelecek. Zaten 0 dediğimiz ifade her türlü eksi 2'den büyük değil mi? Evet. Hocam x gördüğüm yere ben negatif sayı yazsam da sonuç olarak eksi 2'den büyük çıkacak. Mutlak değer içinde. Pozitif yazsam da adam bize burada çöz bakın. En geniş çözüm kümesi derken şunu soruyor. Abi x'in dikkat et. Zaten seçeneklerde hep ne var? X var. Doğru mu? O zaman diyor ki x'in alabileceği yani x yerine sen hangi sayıları yazabilirsin? Çözüm kümesi derken bu. Hocam ben x yerine negatif sayılar yazabiliyorum. 0 yazıyorum. Pozitif sayıları yazabiliyorum. O zaman hocam ben tüm reel sayıları da yazabilirim. Sıkıntı yok. Doğru mu? Doğru. Anladın mı burayı? Bak neden? Örnek ver mesela. De ki uç bir örnek ver. Hocam eksi 1.2 yazsam mutlak değerin içine. Sonuç olarak bu 1.2 diye çıkıyor. 1.2 de zaten eksi 2'den büyük. Pozitif.
İçine mesela eksi 3 yazıyorum. O da 3 diye çıkıyor. O da pozitif. O da negatif bir sayıdan büyük. Mutlak değerin sancı, mutlak değerin daha doğrusu sonucu 0 ve pozitif olduğu için 0 ve pozitif zaten negatiften her türlü nedir? Büyüktür. O zaman cevap reel sayılardır. Yani x gördüğümüz yere tüm reel sayıları yazabiliriz. Bak anladıysan geçtim. Hatta ödev sorularımız da var arkadaşlar. Ödev de veriyoruz artık. Şimdi hocam dikkatimizi dağıtmayalım, bu soruya gelelim. Bak. Hocam ben mesela x gördüğüm yere eksi 3 yazabilir miyim? Bakalım. Eksi 3 yaz güzel kardeşim mutlak değerin içine. Ne oldu? 3 diye çıktı. O zaman şuraya mesela ne olması gerekiyor? 3 küçüktür 2. Böyle bir şey oldu mu? Olmadı hocam. Demek ki doğru değil. Doğru değil. Hocam mesela x gördüğüm yere eksi 2 yazabilir miyim? Bak yaz bakayım. Yazdım. Hocam eksi 2 yazdım mutlak değer içine. Eksi 2, eksi 2, 2 diye çıktı. 2 küçüktür 2 oldu mu? Olmadı hocam. Tamam. Mesela o zaman ne olabilir? 1 eksi 1 yaz. Hocam eksi 1 yazarsan 1 diye çıkar. 1 küçüktür 2. Çok güzel oldu hocam. Tamam. 0 yazarsan 1 yazarsın. Peki bunu deniyor muyuz? Hayır. Bakın şimdi ifade böyle olduğu zaman arkadaşlar bunu şöyle yap. Şimdi hocam ben x'i yazdım. Mutlak değerin kollarını kaldırdım. 2'yi yazdım. Mutlak değerin kollarını kaldırınca hemen yanına bir simetri yap. Simetri yapınca ne oldu hocam? Hemen bir tane daha şöyle bir işaret koydum. Bu sefer 2 idi. Bir tane başına eksi koydum. Eksi 2 yazdım. Tamam. Bak ne yaptık? Hocam şimdi bizim elimizde böyle bir ifade vardı. Kollarını kaldırdım. X yazdım. Kollarını kaldırdım. 2 yazdım. Şuraya gittim. Kollarını kaldırmış bir şekilde, yani mutlak değerin kollarını kaldırmış bir şekilde yazdım. Ondan sonra bir tane x'in arkasına böyle bir çizgi koydum. Sonra da gidip burada 2 yazıyorsa başına eksi koydum. Tamam mı? Tamam. Baktık hocam, o zaman burada x ne alabilir? Hocam eksi 2 alamaz. Eksi 1 alır. Hocam 0 alır. Hocam 1 alır. Zaten eğer tek tek değer verseydim bunları alacaktı. O zaman kaç tane diyor? Hocam baktım burada kaç tane var? 1, 2, 3. 3 tane tam sayı değeri için doğrudur dedi. Tamam. Şöyle bir tane pekişmiş mi diye bakalım. Şimdi burada durdurdum. Ben yazayım. Şöyle eksi 2 demeyelim. X diyelim. Küçüktür. Eksi 3 demeyelim. 5 diyelim. Heh. Küçük eşit 5. Şimdi sen bunu nasıl yazıyorduk? Hocam kollarını kaldırdım. Aynen yazdım. Dahillik varsa dahillik yaptım. Hocam burada şu işareti copy paste yaptım. Dahillik yaptım. Doğru mu? Evet. Hocam 5 vardı. Ne yazıyorum? Eksi 5. Tamam. Tamam. Hocam geldik ödev sorularına. Ödev sorularını da göstereyim arkadaşlar. Hemen kısa. İki tane ödev sorunuz var arkadaşlar. Bir tanesi mutlak değerle ilgili. Diğeri de eşitsizliklerle ilgili. Sorular basit. Sadece güzelce düşünüp konuyu anlatıp anlamadığınızı ölçersiniz. Tamam, basit. Böyle zor değil. Gözünüz korkmasın, yapabilirsiniz. Kendinize bir özgüveniniz gelsin. Bir inanın kendinize. İnanırsanız zaten her şeyi başarırsınız. Sıkıntı değil. Onun dışında yorumlarda cevapları bekliyorum. Bak dün bir kişi yazdı, ona teşekkür ederim. O geri kalan yazmayanları bulurum arkadaşlar. Bulur evinize gelirim. Yapmayın, tamam. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Ara ara konuşamadığım yerler oldu. Zaten matematikçiyiz. Önemli olan konuyu anlatmamız. Hani Türkçe dersinde değiliz. Çok konuşmaya, diksiyon dersinde de değiliz. Çok konuşmaya önem vermesek de olur demeyeyim de yani. Hatalarımız olabilir. Bunları mazur görünüz lütfen. Onun dışında inşallah kamplarımız da devam edecek. Yani ben o gün mesela kendim ders çalışmasam bile kendi dersime vakit ayırmam. Size söz verdiğim için gelip sizin için video çekerim. Çünkü öyle yani. Ben önce başkalarını düşünürüm. Bencil bir insan değilim. Yani önce sizleri düşünürüm.
Onun dışında güzelce çalışırsanız Allah'ın izniyle istediğiniz puanları da alırsınız. Yani netleriniz kötü gelebilir. Dersleri yapamıyor da olabilirsiniz. Ama bunların hepsi yani burada kendinize güveneceksiniz arkadaşlar. İnsanların ne yaptığıyla ilgilenmeyeceksiniz. Ben başaracağım. Bitti. Ben başaracağım. Bitti. Ben başaracağım. Bitti. Tamam. O zaman bir sonraki ne diyelim kamp videomuzda görüşmek üzere. Beğeni atmışsınızdır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Onun için de tekrardan teşekkür ediyorum. Ben de o arada beğenimi de alayım da. Tamam, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın güzel kardeşlerim.